Kuzey çok merak etmiştir beni. Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Allah'ım ben buradan nasıl çıkacağım ya?
Bir daha kaçmaya kalkarsan yine bulurum seni. O zaman da affetmem, cezanı keserim. Şimdi pasaportunu almaya gidiyorum. Akşam o gemiye bineceksin ve defolup gideceksin buradan, tamam mı?
Of.
Dur şurada dur. Öf. Ah be kardeşim be. Bir arabayı takip edemedin ha. Nereden bulacağım ben şimdi Suat'ı?
Kaçmış. Allah kahretsin. Elif! Neredesin? Bak burada olduğunu biliyorum. Hadi çık. Bak kızmaya başlıyorum ha. Elif! Sana kaçamazsın dedim değil mi? Dur. Dur gel bakalım buraya. Ben sana kaçamazsın dedim değil mi?
Bırak.
Ha? Bırakmam. Bırakmam. Pasaportun hazır. Birazdan almaya gelecekler seni.
Bırak.
Dur. Hı. Yine Kuzey arıyor. Onunla konuş, onu istemediğini söyle.
Nasıl yani?
Yoksa önce seni, sonra aileni, sonra da Kuzey'i de tek tek öldürürüm. Konuş.
Ee, Ali Kuzey?
Alo Elif. Elif neredesin? Niye açmıyorsun telefonlarımı?
Ee, müsait değildim.
Elif yarın ofise geliyorsun. İstifanı kabul etmiyorum.
Olmaz Kuzey. Ya biz zaten seninle bunları konuşmadık mı? Ben orada çalışmak istemiyorum.
Elif. Elif bak lütfen böyle yapma. Ben buna izin vermem.
Olmaz Kuzey. Bak, ben senin hayatından çıktım. Sen de benim hayatımdan çık, tamam mı? Ben seni istemiyorum.
Elif. Bak her şeyi iste, bunu benden isteme.
Böylesi daha doğru. İstemiyorum seni. Kendine yeni bir hayat çiz. Bak ben öyle yapacağım. Artık rahat bırak beni.
Aferin.
Elif. Alo.
Dur. Pasaportun hazır. Gemi bu akşam kalkacak. O gemiye binip bu ülkeden defolup gideceksin. Şimdi söylediklerimi iyice anladın mı ha?
Anladım.
Bak, burada yaşananlar burada kalacak. Hele bir konuş, hele bir konuş, o bütün sevdiklerini bulurum, tek tek temizlerim onları.
Bakın ben kimseye söylemem. Yalvarırım beni o gemiye bindirmeyin. Bakın ben Kuzey'in yanına yaklaşamam. Yaklaşmam.
Neden?
Çünkü Kuzey Handan'ı seçti. Handan bu haldeyken zaten Kuzey'in onu terk etmesi doğru değildi. Bunu ikimiz de biliyoruz. Bakın siz de duydunuz, istifa da ettim. Ne olur bırakın beni.
Ben işimi sağlama almak zorundayım. O gemiye paşa paşa bineceksin.
Ya Suat Bey yalvarırım bakın kimseye söylemem. Annem mahvolur benim lütfen.
Peki sen Handan'ın anasını düşündün mü hiç ne halde? Hı? Vakit yaklaşıyor. Uzun bir yolculuğa hazır ol. Alo gülüm.
Suat, neredesin? Ne yapıyorsun? Niye açmıyorsun telefonumu?
Az bir işim kaldı. Birkaç saate kollarındayım. Ama şimdi kapatmam lazım.
Su... Ah! Allah'ın cezası. Elif'e bir şey yapmadan bulmam lazım.
Benim kalbim sadece senin için atıyor Elif. Ben seni bırakmayacağım Elif. Ben seni asla bırakmayacağım.
Allah'ım. Keşke Kuzey'in hayatına girmeseydim. Onun da hayatını mahvettim.
Allah kahretsin. Kaçmış.
Suat'ın arabası mı? Elif! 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 İşkence yapmış. İşkence yapmış kıza. Pis herif. Elif! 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 Elif!
Elif!